Fikirleriniz sürekli görmezden mi geliniyor? Konuşmaya başladığınızda insanlar başka şeylerle mi ilgileniyor? Ya da en kötüsü, söyledikleriniz duyuluyor ama sanki hiçbir ağırlığı yokmuş gibi mi davranılıyor? Bu durumun ne kadar can sıkıcı, ne kadar moral bozucu ve hatta özgüveninizi nasıl kemirdiğini çok iyi anlıyorum. Peki ya size desem ki, bu sinir bozucu döngüyü kırmanın, sizi ciddiye almayanların algısını anında değiştirmenin kanıtlanmış, etkili bir yolu var? Sadece bir temel yaklaşım değişikliğiyle, insanların size nasıl farklı davranmaya başladığını gördüğünüzde şaşıracaksınız. Bu videoda, o güçlü tekniği ve hayatınıza nasıl entegre edeceğinizi adım adım göstereceğim. Ciddiye alınmamanın yarattığı o görünmez duvarı yıkmaya hazırsanız, bir saniye bile ayırmayın çünkü şimdi başlıyoruz. Çoğu zaman insanlar bizi kötü niyetlerinden değil, alışkanlıklarından, belirlediğimiz ya da belirlemediğimiz sınırlardan veya belki de bizim kendimize ne kadar değer verdiğimizi yansıtan sinyallerden dolayı ciddiye almazlar. Ama sonuç değişmez. Fikirleriniz duyulmaz, potansiyeliniz görülmez ve hak ettiğiniz saygıyı alamazsınız. Bu durum iş hayatınızı, sosyal ilişkilerinizi ve en önemlisi kendinize olan bakışınızı olumsuz etkileyebilir. İşte bu videoda size sadece semptomları değil, kök nedeni hedef alan o etkili tekniği sunacağım. Bu teknik bir dizi güçlü adımdan oluşuyor ve uyguladığınızda insanların size olan yaklaşımındaki değişimi hemen fark etmeye başlayacaksınız. Eğer siz de artık yeter ciddiye alınmayı hak ediyorum diyorsanız, hemen şimdi beğen butonuna basın ve yorumlara "Değerimin farkındayım" yazın. Görelim bakalım kaç kişi bu değişime hazır. Ve tabii ki bu tür güçlü içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Adım bir. Önce kendini ciddiye almanın sarsılmaz gücü. Her şeyin başladığı yer tam olarak burası. Başkalarının sizi ciddiye almasını istiyorsanız, atmanız gereken ilk ve en temel adım, sizin kendinizi ciddiye almanızdır. Bu, kulağa basit gelebilir ama aslında tüm değişimin temelini oluşturur. Düşünün, siz kendi fikirlerinize, kendi zamanınıza, kendi duygularınıza yeterince değer vermiyorsanız, başkalarından bunu nasıl bekleyebilirsiniz ki? Kendi içinizde benim düşüncelerim önemli, benim zamanım değerli, benim hislerim geçerli demediğiniz sürece, dış dünya da size bu mesajı yansıtmayacaktır. Peki, kendinizi ciddiye almak ne demek? Öncelikle, kendinizle konuşma şeklinizi değiştirin. Bir hata yaptığınızda kendinize acımasızca yüklenmek yerine, bundan ne öğrendiğinizi sorun. Bir başarı elde ettiğinizde, şanslıydım demek yerine, emeğinizi ve yeteneğinizi takdir edin. Başarılarınızı küçümsemeyin, onları sahiplenin. İkincisi, kendinize yatırım yapın. Bu, yeni bir beceri öğrenmek için zaman ayırmak olabilir. Sağlığınıza dikkat etmek olabilir.
Ya da sadece dinlenmek ve kendinizi şımartmak için bilinçli molalar vermek olabilir. Zamanınızı nasıl harcadığınız, enerjinizi nereye yönlendirdiğiniz, kendinize ne kadar özen gösterdiğiniz, bunların hepsi dışarıya ben kendime değer veriyorum sinyalini gönderir. Unutmayın, insanlar sizin kendinize biçtiğiniz değeri hissederler. Eğer siz kendinizi ikinci plana atarsanız, başkaları da sizi oraya koymakta tereddüt etmez. Ama siz kendi değerinizin farkında olduğunuzda ve bunu davranışlarınıza yansıttığınızda, etrafınızdaki insanlar da sizi daha ciddiye almaya başlar. Bu sihirli bir değnek değildir, bu evrensel bir rezonans yasasıdır. Siz kendi merkezinizde sağlam durduğunuzda, dış dünyada buna göre hizalanır. Kendinizi ciddiye almak, başkalarının size saygı duymasının ön koşuludur. Bu ilk adımı attığınızda, diğer her şeyin nasıl yerine oturmaya başladığını göreceksiniz. Adım iki. Sessizliğin stratejik yankısı. Ciddiye alınmadığınızı hissettiğiniz anlarda içgüdüsel tepkiniz ne oluyor? Genellikle ya sesimizi daha çok yükseltiriz, ya kendimizi daha fazla açıklamaya çalışırız ya da karşı tarafı ikna etmek için çırpınırız, değil mi? İşte burada büyük bir yanılgıya düşüyoruz. Çünkü çoğu zaman ciddiye alınmamanın ilacı daha fazla konuşmak değil, tam tersine stratejik bir sessizliktir. Bazen en güçlü tepki hiç tepki vermemektir. Sessizlik, kelimelerden çok daha fazlasını anlatabilir. Düşünün, biri sizin fikrinizi küçümsediğinde ya da sizi görmezden geldiğinde hemen savunmaya geçmek veya duygusal bir patlama yaşamak yerine sadece sessiz kalıp sakince baktığınızı hayal edin. Bu sessizlik karşı tarafa şu mesajları gönderir. Söylediklerinin veya yaptıklarının benim üzerimde beklediğin etkiyi yaratmadı. Bu seviyedeki bir tartışmaya girmeye tenezzül etmiyorum ya da senin onayın benim için o kadar da önemli değil. Bu sessizlik bir ceza veya küskünlük gösterisi değildir. Bu, bir farkındalık yaratma stratejisidir. Karşı taraf, sizin beklenen tepkiyi vermediğinizi gördüğünde kendi davranışını sorgulamaya başlar. Neden sinirlenmedi? Neden kendini savunmadı? Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Gibi sorular zihninde dönmeye başlar. Özellikle sürekli konuşan, kendini ifade etmeye çalışan biriyseniz, aniden sessizleşmeniz daha da güçlü bir etki yaratır. Önemsenmediğinizi hissettiğiniz toplantılarda, tartışmalarda veya ikili ilişkilerde bunu deneyin. Hemen araya girmek, sözünüzü duyurmaya çalışmak yerine bir an durun, sessiz kalın, gözlemleyin.
Bu bilinçli sessizlik, size hem durumu daha net görme fırsatı verir, hem de kontrolü size geçirir. Artık onların provokasyonlarına veya küçümsemelerine kapılmıyorsunuzdur. Bu sessizlik, sizin duygusal olarak daha güçlü ve olayların üzerinde olduğunuzu gösterir. Unutmayın, bazen en gürültülü cevap, anlamlı bir sessizliktir. Bu stratejik sessizlik, karşı tarafın sizi hafife alma alışkanlığını sarsacak ve sizi yeniden değerlendirmesine yol açacaktır. Adım üç. Sınırlarınızı çelik zırh gibi kuşanan insanlar, size nasıl davranacaklarını sizden öğrenirler. Eğer sınırlarınız belirsizse, sürekli esniyorsa veya başkalarının onları ihlal etmesine göz yumuyorsanız, ciddiye alınmayı bekleyemezsiniz. Sınırlar, sizin kişisel alanınızın, zamanınızın, enerjinizin ve duygusal sağlığınızın nerede başlayıp nerede bittiğini gösteren görünmez çizgilerdir. Ve bu çizgiler net olmadığında, insanlar farkında olmadan ya da bazen bilinçli olarak bu alanlara girerler. Ciddiye alınmamanın en yaygın nedenlerinden biri, hayır demekte zorlanmaktır. Her isteğe evet demek, her beklentiyi karşılamaya çalışmak, kendi ihtiyaçlarınızı sürekli başkalarınınkilerin arkasına atmak, bunlar iyi niyetli görünse de aslında dışarıya, benim ihtiyaçlarım o kadar da önemli değil, bana her şeyi yaptırabilirsiniz mesajını verir. Zamanla insanlar bu duruma alışır ve sizin zamanınıza, enerjinize saygı duymayı bırakırlar. İşte bu yüzden sınırlarınızı bir çelik zırh gibi kuşanmalısınız. Bu, kaba veya saldırgan olmak anlamına gelmez. Bu, neyi tolere edip etmeyeceğinizi bilmek ve bunu net, sakin ama kararlı bir şekilde ifade etmektir. Örneğin, birisi size saygısızca konuştuğunda, benimle bu şekilde konuşmandan hoşlanmıyorum demek. Yapamayacağınız bir iş yüklendiğinde, şu anki önceliklerim farklı, bu konuda yardımcı olamayacağım demek. Kişisel zamanınıza müdahale edildiğinde, bu saatler benim dinlenme zamanım, yarın konuşabilir miyiz demek. Bu tür net ifadeler, sizin kendinize saygı duyduğunuzu ve başkalarından da aynı saygıyı beklediğinizi gösterir. Başlangıçta bazıları buna şaşırabilir veya tepki gösterebilir, çünkü sizin eski her şeye evet diyen halinize alışmışlardır. Ama tutarlı olduğunuzda size gerçekten değer verenler bu sınırlara saygı duymayı öğrenecektir. Saygı duymayanlar ise zaten hayatınızda ne kadar yer kaplamalı, bunu sorgulama fırsatı bulursunuz. Unutmayın, sınırlar bencillik değildir. Sınırlar, sağlıklı ilişkilerin ve öz saygının temelidir. Kendi değerinizi korumak ve başkalarının sizi ciddiye almasını sağlamak istiyorsanız, sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek ve onları korumak zorundasınız.
Bu zırhı kuşandığınızda, insanların size olan yaklaşımının nasıl değiştiğini göreceksiniz. Adım dört. Yetkinliğinizin sessiz kükremesi. Sözler uçar gider ama somut başarılar ve yetkinlik kalıcı bir etki bırakır. İnsanların sizi ciddiye almasını sağlamanın en garantili yollarından biri, alanınızda gerçekten iyi olmaktır. Ne kadar bilgili, ne kadar yetenekli olduğunuzu sürekli anlatmak yerine, bunu ortaya koyduğunuz işlerle, çözdüğünüz problemlerle, elde ettiğiniz sonuçlarla göstermek çok daha güçlü bir mesaj verir. Yetkinlik, adeta sessiz bir kükremedir. Konuşmanıza gerek kalmadan gücünüzü ve değerinizi ortaya koyar. Düşünün, etrafınızda sürekli kendilerini öven ama elle tutulur bir başarı ortaya koyamayan insanlar vardır. Bir de sessizce işini yapan ama yaptığı işlerle herkesin takdirini kazananlar, hangisi daha çok ciddiye alınır? Cevap ortada. İnsanlar laflara değil, sonuçlara saygı duyarlar. Bu yüzden enerjinizi beni ciddiye alın diye bağırarak harcamak yerine o enerjiyi kendinizi geliştirmeye, alanınızda ustalaşmaya yönlendirin. İşiniz ne olursa olsun onu en iyi şekilde yapmaya odaklanın. Bilginizi sürekli güncel tutun, yeni beceriler edinin. Projelerinizi başarıyla tamamlayın. Ortaya koyduğunuz değer arttıkça insanların size olan bakışı da doğal olarak değişecektir. Bir konuda gerçekten bilgili ve yetenekli olduğunuzda insanlar size danışmaya, fikrinizi sormaya başlar. Sözleriniz ağırlık kazanır çünkü arkasında somut bir birikim ve başarı vardır. Toplantılarda konuştuğunuzda insanlar sizi dinler çünkü söylediklerinizin değerli olduğunu bilirler. Bu, kendiliğinden gelişen bir saygı mekanizmasıdır. Yetkinliğinizi göstermek böbürlenmek anlamına gelmez. Bu, işinizi tutkuyla yapmak, standartlarınızı yüksek tutmak ve sürekli öğrenmeye açık olmaktır. Kaliteli iş çıkardığınızda bu kalite kendi adına konuşur. İnsanlar sizin sözünüze değil, ortaya koyduğunuz o somut değere, o ustalığa saygı duyar ve sizi ciddiye alır. O yüzden odağınızı dışarıdan onay beklemekten alıp kendi yetkinliğinizi inşa etmeye verin. Bu sessiz kükreme, duyulmak için bağırmanıza gerek olmadığını size gösterecektir. Adım beş. İletişim tarzınızı yeniden kodlayın. Ne söylediğiniz kadar, nasıl söylediğiniz de insanların sizi ne kadar ciddiye alacağını belirler. Aynı mesaj, farklı iletişim tarzlarıyla sunulduğunda tamamen farklı etkiler yaratabilir. Eğer iletişim tarzınız tereddütlü, özgüvensiz veya dolaylıysa, en parlak fikirleriniz bile hak ettiği değeri görmeyebilir. İletişim tarzınızı yeniden kodlamak, ciddiye alınmanın anahtarlarından biridir.
Güvensiz bir iletişim tarzının belirtileri nelerdir? Kısık sesle konuşmak, cümleleri şey, acaba, belki gibi kelimelerle doldurmak, göz teması kurmaktan kaçınmak, sürekli özür diler gibi bir tavır sergilemek, bu sinyaller, bilinçaltında karşı tarafa, söylediklerimden emin değilim, bana inanmasanız da olur, ben o kadar da önemli değilim mesajını gönderir ve insanlar da bu mesajı alıp ona göre davranırlar. Peki, güçlü ve kendinden emin bir iletişim tarzı nasıl olmalı? İlk olarak ses tonunuzu ayarlayın. Ne bağırın ne de fısıldayın. Net, anlaşılır ve duyulabilir bir tonda konuşun. Sesinizdeki kararlılık mesajınızın gücünü artırır. İkincisi, göz teması kurun. Konuştuğunuz kişinin gözlerine bakmak hem samimiyet hem de özgüven göstergesidir. Mesajınızın arkasında durduğunuzu ve karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi gösterir. Üçüncüsü, net ve doğrudan konuşun. Lafı dolandırmaktan, gereksiz detaylara boğmaktan kaçının. Ana mesajınızı açık ve öz bir şekilde ifade edin. Cümleleriniz kısa ve vurucu olsun. Dördüncüsü, duraksamalardan korkmayın. Hızlı hızlı konuşmak yerine, düşüncelerinizi toparlamak için kısa duraksamalar yapmak, daha kontrollü ve düşünceli olduğunuz izlenimini verir. Son olarak, kelime seçiminize dikkat edin. Kendinizi küçümseyen veya zayıf gösteren ifadelerden kaçının. Bence, sanırım gibi ifadeleri gerektiğinde kullanın ama her cümlenin başına ekleyerek mesajınızı zayıflatmayın. İletişim tarzınızı değiştirmek pratik gerektirir. Belki ayna karşısında prova yapabilir, belki güvendiğiniz bir arkadaşınızdan geri bildirim alabilirsiniz ama bu çabaya değecektir. İletişim tarzınız güçlendikçe, insanların size verdiği tepkilerin de olumlu yönde değiştiğini, fikirlerinizin daha fazla dinlendiğini ve daha fazla ciddiye alındığınızı fark edeceksiniz. Unutmayın, iletişim bir sanattır ve bu sanatı ustalıkla kullanmak, hak ettiğiniz saygıyı görmenizi sağlar. Adım altı. Beden dilinizle ben buradayım ve ciddiyim. Deyin kelimeleriniz ne kadar güçlü olursa olsun, beden diliniz farklı bir şey söylüyorsa, insanlar genellikle bilinçaltında beden dilinizin mesajına inanırlar. Beden dili, sessiz ama son derece etkili bir iletişim aracıdır. Kendinize ne kadar güvendiğinizi, ne kadar rahat olduğunuzu ve en önemlisi kendinizi ne kadar ciddiye aldığınızı kelimelerden çok daha hızlı bir şekilde iletir. Eğer ciddiye alınmak istiyorsanız, beden dilinizin de ben buradayım ve ciddiyim mesajını verdiğinden emin olmalısınız.
Güvensizlik ve ciddiye alınmama sinyali veren beden dili nasıldır? Kambur durmak, omuzları düşürmek, mümkün olduğunca az yer kaplamaya çalışmak, kolları sürekli bağlı tutmak, elleri ceplere sokmak, sürekli yerinde kıpırdanmak, gergin görünmek, göz temasından kaçınmak. Bu duruşlar, rahatsızım, kendime güvenmiyorum, görünmez olmak istiyorum mesajlarını verir. Peki, güçlü, kendinden emin ve ciddiye alınan bir beden dili nasıl olmalı? Öncelikle duruşunuzu düzeltin. Dik durun, omuzlarınızı rahatça geriye atın. Başınız dik olsun. Bu duruş, anında daha özgüvenli görünmenizi sağlar. İkinci olarak, alan kullanmaktan çekinmeyin. Otururken veya ayakta dururken rahatça yerleşin. Küçülmeye çalışmayın. Bu, rahat olduğunuzu ve bulunduğunuz ortamda kendinizi yetkin hissettiğinizi gösterir. Üçüncü olarak, sakin ve kontrollü hareket edin. Aceleci, panik halinde veya aşırı gergin hareketlerden kaçının. Yavaş ve bilinçli hareketler, kontrolün sizde olduğu izlenimini verir. Dördüncü olarak, açık bir duruş sergileyin. Kollarınızı veya bacaklarınızı sürekli kapalı tutmak yerine daha açık bir duruş benimseyin. Bu, iletişime açık ve kendinden emin olduğunuzu gösterir. Son olarak, tokalaşmanız bile önemlidir. Ne çok gevşek ne de kemikleri kıracak kadar sıkı olmayan, kendinden emin bir tokalaşma, ilk izlenimde bile güçlü bir etki bırakır. Beden dilinizi bilinçli olarak yönetmeye başladığınızda, sadece başkalarının sizi nasıl algıladığı değil, sizin kendinizi nasıl hissettiğiniz de değişir. Güçlü bir duruş sergilemek, kendinizi daha güçlü hissetmenize yardımcı olur. Bu bir döngüdür. Beden dilinizle verdiğiniz "ben ciddiyim" mesajı hem içsel özgüveninizi artırır hem de dışarıdan size gösterilen saygıyı ve ciddiyeti pekiştirir. Bugün duruşunuza biraz daha dikkat ederek başlayın ve farkı görün. Adım yedi. Erişilebilirliğinizi akıllıca yönetin, gizem faktörü. İnsan psikolojisinin ilginç bir yönü vardır. Kolayca elde edilen, her zaman mevcut olan şeyler, zamanla değerini yitirme eğilimindedir. Tıpkı nadir bulunan bir madenin daha kıymetli olması gibi, zamanınız, ilginiz ve enerjiniz de ne kadar kolay erişilebilir olursa, o kadar az değerli algılanabilir. Eğer sürekli olarak herkesin her istediği anda ulaşabildiği biriyseniz, insanlar sizi hafife almaya başlayabilir. İşte bu yüzden ciddiye alınmak için erişilebilirliğinizi akıllıca yönetmeniz gerekir. Buna biraz da gizem faktörü diyebiliriz. Bu, insanlardan kaçmak veya ulaşılmaz olmak anlamına gelmiyor. Bu, kendi zamanınızın ve enerjinizin değerini bilmek ve onu korumak anlamına geliyor.
Her mesaja saniyesinde cevap vermek, her telefon çağrısını anında açmak, her davete sorgusuz sualsiz evet demek zorunda değilsiniz. Sürekli müsait olmak, benim kendi hayatım, kendi önceliklerim yok, her an sizin için buradayım mesajını verebilir. Bu da maalesef değerinizin düşmesine yol açabilir. Peki, erişilebilirliği akıllıca yönetmek nasıl olur? Öncelikle kendi önceliklerinize odaklanın. Kendi işleriniz, hedefleriniz, hobileriniz olsun. Hayatınız sadece başkalarının talepleri etrafında dönmesin. Gerçekten meşgul olduğunuzda bu doğal olarak bir sınır çizer. İkincisi, her zaman anında tepki vermeyin. Mesajları veya e-postaları gördüğünüz an cevaplamak yerine uygun bir zamanda dönün. Bu, hem düşünerek cevap verme fırsatı sunar hem de sürekli tetikte olmadığınızı gösterir. Üçüncüsü, her plana dahil olmak zorunda hissetmeyin. Bazen kendi başınıza kalmak, kendi ilgi alanlarınıza yönelmek daha değerli olabilir. Sürekli ortada olmak yerine ara sıra kendi kabuğunuza çekilmek, İnsanların sizin yokluğunuzu fark etmesini ve varlığınızın değerini anlamasını sağlar. Dördüncüsü, sosyal medyada hayatınızın her anını paylaşmayın. Biraz gizem bırakmak, insanların sizin hakkınızda merak etmesini sağlar. Acaba ne yapıyor? Neden eskisi kadar ortalarda yok? Gibi sorular, ilgiyi canlı tutar. Bu stratejiyi bir oyun gibi değil, kendinize duyduğunuz saygının bir yansıması olarak uygulayın. Amacınız insanları manipüle etmek değil, kendi değerinizi korumaktır. Zamanınızın ve enerjinizin kıymetli olduğunu önce siz anlarsanız, başkaları da bunu anlayacaktır. Erişilebilirliğinizi bilinçli bir şekilde yönettiğinizde, insanlar size ulaşmak için daha fazla çaba göstermeye başlar, size daha fazla saygı duyar ve sizi daha ciddiye alırlar. Çünkü artık çantada keklik değil, değeri bilinen, zamanı kıymetli bir birey olduğunuzu anlamışlardır. Adım sekiz. Odağınızı onlardan alıp kendinize çevirin. Belki de tüm bu adımların en önemlisi ve en özgürleştirici olanı budur. Odağınızı sürekli olarak başkaları beni ciddiye alıyor mu sorusundan çekip, tamamen kendi hayatınıza, kendi gelişiminize ve kendi mutluluğunuza çevirmek. Çünkü asıl güç, başkalarının onayına veya ciddiyetine ihtiyaç duymadan kendi yolunuzda parlamaktır. Sürekli olarak başkalarının sizi nasıl gördüğünü düşünmek, onların davranışlarını analiz etmek, neden bana böyle davrandı diye kafa yormak inanılmaz derecede yorucudur.
Bu, enerjinizi tüketir ve sizi duygusal olarak onlara bağımlı kılar. Onlar sizi ciddiye aldığında mutlu olur, almadığında yıkılırsınız. Kontrol tamamen dışarıdadır. İşte bu döngüyü kırmanın yolu, direksiyonu tekrar kendi elinize almaktır. Odağınızı değiştirin. Enerjinizi başkalarının ne düşündüğünü değiştirmeye çalışmak yerine, kendi hayatınızı inşa etmeye harcayın, kendi hedeflerinize odaklanın. Kariyerinizde ilerlemek, yeni bir dil öğrenmek, bir maraton koşmak. Sizi heyecanlandıran, size anlam katan hedefleriniz olsun ve onlara doğru ilerleyin. Tutkularınızın peşinden gidin. Resim yapmak, müzik aleti çalmak, bahçeyle uğraşmak, gönüllülük yapmak, size keyif veren, ruhunuzu besleyen aktivitelere zaman ayırın. Kişisel gelişiminize yatırım yapın. Kitap okuyun, seminerlere katılın, meditasyon yapın, terapi alın. Kendinizi daha iyi tanımak ve potansiyelinizi ortaya çıkarmak için çaba gösterin. Sosyal çevrenizi zenginleştirin. Size iyi gelen, sizi destekleyen, ilham veren insanlarla vakit geçirin. Kendi hayatınızı o kadar ilginç, o kadar dolu ve o kadar anlamlı hale getirin ki, birilerinin sizi ciddiye alıp almaması sizin için ikinci planda kalsın. Çünkü siz kendi değerinizi biliyor, kendi yolunuzda ilerliyor ve kendi mutluluğunuzu yaratıyorsunuzdur. Ve işin ilginç yanı şudur. Siz odağınızı tamamen kendinize çevirdiğinizde, kendi ışığınızla parlamaya başladığınızda, insanlar bunu fark eder. Kendine güvenen, kendi hayatından memnun, başkalarının onayına muhtaç olmayan bir enerji yayarsınız. Ve bu enerji, mıknatıs gibi insanları çeker. İnanın bana, siz kendi yolunuzda ışıldadıkça, insanlar size dönüp bakacak ve sizi zaten ciddiye alacaktır. Çünkü artık onların ciddiyetine ihtiyacınız olmadığını görmüşlerdir ve bu, sizi daha da çekici ve saygıdeğer kılar. Gerçek güç, dışarıdan onay aramakta değil, kendi içinizdeki değeri bulup onu yaşamaktadır. Gördüğünüz gibi, birinin sizi ciddiye almasını sağlamanın o etkili tekniği, aslında sihirli bir formül değil, dışarıyı değiştirmeden önce içeride başlayan köklü bir dönüşüm. Bu, kendinize verdiğiniz değeri ve belirlediğiniz standartları, davranışlarınızla, duruşunuzla, iletişiminizle dış dünyaya yansıtma sanatıdır. Kendini ciddiye almakla başladık çünkü her şeyin temeli buydu. Ardından sessizliğin stratejik gücünü keşfettik. Bazen en iyi cevabın sessizlik olduğunu anladık. Sınırlarımızı çelik bir zırh gibi kuşanmanın önemini kavradık. Bize nasıl davranılacağını bizim öğrettiğimizi fark ettik.
Yetkinliğimizin sessiz kükremesine kulak verdik, somut sonuçların laflardan daha etkili olduğunu gördük. İletişim tarzımızı ve beden dilimizi yeniden kodlayarak "ben buradayım ve ciddiyim" mesajını verdik. Erişilebilirliğimizi akıllıca yöneterek değer algımızı yükselttik. Ve en önemlisi, odağımızı başkalarından alıp tamamen kendimize çevirmenin özgürleştirici gücünü hissettik. İşte bunlar, insanların size bakışını kökten değiştirecek adımlar. Unutmayın, size nasıl davranılacağını siz öğretirsiniz. Bu teknikleri hayatınıza entegre etmeye başladığınızda, sadece insanların size daha fazla saygı duyduğunu, sizi daha fazla ciddiye aldığını değil, aynı zamanda kendi içsel gücünüzün, öz saygınızın ve özgüveninizin de nasıl katlanarak arttığını fark edeceksiniz. O farkı hemen görmeye başlayacaksınız çünkü değişim, siz ilk adımı attığınız an başlar. Sabırlı olun, tutarlı olun ve en önemlisi kendinize inanın. Artık başkalarının sizi nasıl gördüğüne üzülmek yerine, kendi değerinizi bilme ve bunu kutlama zamanı. Eğer bu video size bir ışık yaktıysa, o değerli beğen butonuna dokunmayı ve bu yolculukta yalnız olmadığınızı göstermek için yorumlarda deneyimlerinizi veya aldığınız en önemli dersi paylaşmayı unutmayın. Hangi adımı ilk uygulamayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla motive edici içerik ve yaşamınızı dönüştürecek stratejiler için kanala abone olun ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açın. Kendinize ve değerinize sahip çıkın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.